Kordsa 2024 9 ayda zarar açıklamıştı. 2025 9 ayda da zarar açıkladı. 2024 9 ayda 270 milyonluk bir net dönem zararı vardı. 2025 9 ayda bu 270 milyonluk net dönem zararı 858 milyona çıktı. Yani %218 geçen senenin aynı dönemine göre zararı arttı Kordsa'nın. Kötü bir bilanço açıklamış oldu. Satışları 22 milyardan 23 milyara çıkmış. %4'lük bir artış var ama sıkıntılı bir zarar var. Son 5 yılda %404 kazandırdı. Çok yüksek bir oran değil. Son bir yılda %25'lik bir kayıp var. 2025'in tamamında 1 Ocak 2025'ten günümüze kadar 28 Ekim'e kadar %22,5 civarında bir kayıp var. Son bir ayda felaket %17'nin üzerinde bir kayıp var. Gün içinde kötü gelen bilançoyla da yarım gün işlem olduğu halde 28 Ekim'de %2.12'lik bir kayıp oluştu kordsa hissesinde. Gelen aracı kurumlardan gelen hedef fiyat güncellemelerine şöyle bir bakalım bilanço sonrası. Gedik Yatırım endekse paralel getiri tavsiyesi veriyor. 75 lira 10 kuruşluk bir hedef fiyat koymuş. 55 lira 45 kuruş son işlem fiyatı, buna göre 75 lira 10 kuruşluk hedef fiyat %35.44'lük bir potansiyel prim anlamına geliyor. Deniz Yatırım'da 80 lira 50 kuruşluk bir hedef fiyat ve tut tavsiyesi vermiş. Son işlem fiyatına göre %45.18'lik bir potansiyel prim hedefi var. Şimdi verilen hedef fiyatların ben açıkçası biraz yüksek olduğunu düşünüyorum ama tavsiye anlamında Deniz Yatırım'ın tut tavsiyesiyle Gedik Yatırım'ın endekse paralel getiri tavsiyeleri daha makul gibi görünüyor şahsi yorumum olarak.